Vegan karnabahar yahnisi. Hmm. Çok iyi.
Soğan yerine pırasa kullanmak gözlerinizin yanmasını engellemiyor ama bu tarife çok yakışıyor. Parmaklarımızı soyacağa kaptırmamak için önce bir tarafını sonra diğer tarafını soyuyoruz. Baby patatesi yahniye koymuşlar, yine de toprağın demiş. O yüzden agresifçe temizliyoruz. Saksıda biberi yetiştirmeyen de ne bileyim neyse, pırasalar geliyor, babyler meyveler mor havuçlar ekleniyor. Klasik baharatların yanında top kekik inanılmaz yakışıyor bu tarife. O yüzden kendimizi alkışlıyoruz. Kavanoz domates, bitkisel süt, biraz da suyunu koyduktan sonra pişmeye bırakıyoruz. Defne yaprağı ve tuzu unutmayın, alınırlar. Karnabaharımızın bedensel bütünlüğüne fazla karışmadan hoşumuza gitmeyen siyah noktalara peeling yapıyoruz. Yahninin tam göbeğine oturtup birazcık banyo ve sonrasında direkt ocağa. Bıçak testinden geçen karnabaharlar ve patatesler artık servise hazır. Defne yaprağını çıkartmayı unutmayın. Üzerine birazcık kereviz sapı, limon kabuğu rendesi inanılmaz yakışıyor. Afiyetler.